Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen Teknofest'te Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar soruları yanıtlıyor. Canlı olarak ekrana taşıyalım.
Solo Türk burada, Türk Yıldızları burada, Türk mühendisliğinin eserleri Bayraktar T B iki, Anka, Hürkuş, bunun yanında Akıncı burada gösteri yapıyor. Arka tarafta hemen görebilirsiniz sol arkamızda. Bir yandan diğer etkinlik çadırlarımızda yine teknoloji şirketlerinin eserleri var. Türk mühendislerinin eserleri var. Her bir çadırda eğitim dolu, eğlence dolu nice etkinlikler var.
Efendim, e, şimdi yurt dışı olarak baktığımızda ilk Azerbaycan'da olmuştu. Şimdi Kıbrıs'ta, neden Kıbrıs diye sorsak?
Elbette burası bizim kardeş vatanımız. Adeta, adeta gözümüzün incisi, gözümüzün nuru, memleketimiz. Ee, ve buradaki genç kardeşlerimizin de Teknofest'e olan ilgisini biliyorduk. Buraya yaptığımız ziyaretlerde buradan da yoğun bir talep vardı. Biliyorsunuz İstanbul'da başladı festival. Sonrasında gelen taleple biz bir yıl Anadolu'da, bir yıl İstanbul'da olmak üzere devam ettik. Hemen kısa süre sonra Can Azerbaycan'da düzenledik ve muhteşem bir festival oldu. Yine bugün de burada, bugün itibariyle Teknofest Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti harika bir başlangıç yapmış oldu.
Efendim, katılımı öngörebiliyor musunuz? Her gittiğiniz çünkü festivalde önce bir tahmin yapıp son günde açıklıyorsunuz bu kadar katılım oldu diye. Burada da öngörünüz var.
E, kayıt yaptıran en son, bana gelen en son rakam kayıt yaptıran iki yüz elli bine yakın ziyaretçi olacağıyla alakalı bir rakam geldi. Bugün beklediğimizden daha fazla bir ilgi gördük. Ee, biraz gelince de kayıt yaptırılabiliyor. Tabii sabahın erken saatleri festival deneyimi açısından çok daha güzel. Ee, özellikle sabahın erken saatlerinde yoğunluk daha az olduğundan hem e, ulaşım daha kolay oluyor hem de deneyim anlamında daha keyifli bir festival deneyimi yaşatıyor. Sabahın erken saatlerini tavsiye ediyoruz.
Efendim on birinci kez düzenleniyor. on ikincisinde bir planınız neresi olacak? İstanbul diye bekliyoruz.
Bu yıl İstanbul'da Eylül ayında inşallah Teknofest'i ne yapacağız? Ondan sonraki yılımızın kararını henüz netleştirmedik.
Efendim, Kıbrıslılar Teknofest'i çok sevdi. Alandan gözlemlediğimiz kadarıyla hiç bitmesin istiyorlar. Bir daha Teknofest olacak mı Kıbrıs'ta?
E, tabii inşallah Teknofest'in e, bıraktığı izler olacak. Burada biliyorsunuz Bilim Lefkoşe'de on beş bin gencimiz eğitim aldı. Bunlar biraz teknolojiyi sevdirmek maksatlı, bilimi sevdirmek maksatlı eğitimler. E, ben inanıyorum ki özellikle Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Teknolojinin yapay zeka gibi alanlarında, yazılım gibi alanlarında, belki ağır sanayi değil ama yazılım gibi alanlarında ciddi bir atılım yap- yapabilecek potansiyeli barındırıyor. Genç nüfusuyla, üniversiteleriyle ve bir anlamda baktığınızda dünyada da bu işlerin yapıldığı yerlere benzer bir iklim kuşağında. O anlamda Teknofest'in asıl maksadı bir anlamda toplumdaki zaten paradigmayı, kültürü dönüştürmek. Sadece tatil yapılan bir yer değil, aynı zamanda teknolojide, yüksek teknolojide geliştiren bir yer olması hayalimiz.
Efendim, sabah saatlerinden itibaren festival alanında gezdiğimizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti buradaki çocukların da hem Türk savunma sanayi şirketlerine hem de burada Türk savunma sanayisine ilgisini görüyoruz. Buradan ileride Türkiye açısından da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından da bir e, savunma sanayi yatırımları bazında bir gelecek görüyor musunuz?
Ee, savunma sanayimizin açısından çok önemli bir yer. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biliyorsunuz Aselsan'ın kuruluşu, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın kuruluşu, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra uygulanan ambargolar neticesinde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir anlamda bağımsızlığın, egemenliğin, hürriyetin, bu alanlardaki bağımsızlığın ne kadar önemli olduğu anlaşılmış olunuyor bir defa daha ve Aselsan onun üzerine kuruluyor. Telsiz yapmak maksadıya, maksadıyla telsiz dahi yokken ülkemizde. Bugün Türk savunma sanayi yirmi sene içinde büyük bir dönüşümü tamamladı ve yüzde seksenlere varan yurt dışı bağımlılığını yüzde yirmiye indirdi. Düşünecek olursanız dünya açısından da Avrupa'ya baktığınızda Avrupa halen daha yüzde seksen oranında dışarıya bağımlı, bizler ancak yüzde yirmi oranında bağımlıyız. Ve hatta insansız hava araçlarımıza baktığınızda dışa bağımlılık yüzde üç beş civarında, yerli katkı bir anlamda bütün kritik, kritik teknolojileri Türkiye'de yapılmak üzere bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Savunma sanayi açısından Aselsan'ın burada Teknopark olduğunu biliyoruz. Savun, Teknopark'ta bir e, yeri olduğunu biliyoruz. E, diğer savunma şirketleri de e, benzer şekilde Teknofest iklimiyle bunu yapacaklardır ama sadece savunma sanayinde değil, teknolojinin her kolunda biliyorsunuz Teknofest'in hedefi, milli teknoloji hamlesinin hedefi dünyaya damgasını vuracak, tam bağımsız ve müreffeh olmak için eserler geliştirmek. Yine benzer şekilde hem savunma sanayi hem de diğer sivil şirketlerin, teknoloji şirketlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu anlamda yatırım yapacağını değerlendiriyorum. Çünkü özellikle bu iş insan kaynağıyla alakalı. Bunlar böyle büyük altyapı gerektiren yatırımlar değil. Bir anlamda insanın içindeki Özgüvenin yerine gelmesiyle, öğrenilmiş çaresizliğin yıkılmasıyla ve aynı zamanda elbette yüksek donanımla ve inançla teknoloji gelişiyor ve dünyayı dünyaya baktığımızda en büyük dönüşüm rüzgarı yüksek teknoloji, teknoloji üzerinden geliyor ve dünyayı dönüştürenler de baktığımızda o yüksek teknolojiyi üretenler. Dolayısıyla Teknofest aslında tümüyle insanımıza olan bir yatırım bir anlamda, gençlerimize özellikle dünyayı değiştirecek olan ve gelecek onlar. Bütün misyonu bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun, belki ileride ülkemizin uzay programını inşa edecek duygusuyla yapılıyor. Buradaki bütün etkinlikler ücretsiz ve ben dört Mayıs'a kadar Teknofest açık. Tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve dost ve kardeş coğrafyaların hepsini Eski Ercan Havalimanı'na Milli Teknoloji hamlesinin kalbinin attığı yere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tekrardan davet ediyorum.
Selçuk Bey, son olarak dost ve kardeş coğrafyalar dediniz. Türk dünyası penceresinden de Teknofest'te şöyle bir bakacak olursak bu noktada değerlendirmeniz ne olur? O Türk dünyası e, coğrafyasındaki gençlere yönelik bir çağrınız da olur mu?
Elbette bugün aramızda Türk dünyasının aksakallarını da ağırladık. Kendileri de şeref verdiler etkinliğimize katılarak. Bizim hedefimiz Can Azerbaycan'dan sonra Türk dünyasının diğer mensuplarında da Teknofest'i gerçekleştirmek. Onlarda da benzer coşkuyu, heyecanı göreceğimize inanıyoruz. Teknofest tam bağımsız ve müreffeh olmak üzerine bir bir anlamda özgüven devrimi. Bu alanda yapılamaz denileni başa, başarabilme, başarabilme duygusunu nesillere aşı, aşılayan bir festival. Aslında bir festivalden çok daha fazlası bir ruh Teknofest ve sizler de burada büyük bir kısmınız ilk yılından itibaren paydaşlığını yaptınız. Bu anlamda da sizlerin de Teknofest'in coşkusunu, misyonunu, vizyonunu ulaştığı tüm coğrafyalarda paylaştığınızdan dolayı ayrıca şükranlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.